Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Üçüncü videomuz bu. Aynı günde attık. Yanımda Muhammed var, Maruf var, Dirar var, Dirar var, Ahmet var.
Ben yokum, ben yokum yok. Ya ben yokum ya.
Kardeşi de Aras.
Ben
O, gördüğünüz gibi on bin yıldız puanım var. Mecha Bo'yu alacağım, beyaz Mecha Bo'yu.
Arkadaşlar yoruma yazın. Mega boyu mu alayalım? Yoksa başka bir tane kostüm mu alayalım?
Arkadaşlar dislike at.
Like, like unutmayın, unutmayın.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın. E, premium kostümü var, kaldım kostümü var on bin yıldız puanıyla. Hangisini alayım? Mecha Bo var. E, tavşan peni, siyah tavşan peni.
Lan çık lan, bizi de izliyorsun.
Beyaz mega bu.
Kara, şo kara şövalye e, Jesse var.
Altın mega bu.
Allah aşkına bir dur dur lan.
Burayı keselim arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar çekiliş çe çekiliş yapacağım.
Ama Crow yok.
E, benim hiç efsanevim yok ki. Aa bakın efsanevi beş tane.
Arkadaşlar benim bütün hesabımda da efsanevi var. iki Leon ve Amber Salt.
Aa bakın arkadaşlar hangisiydi ya? Ee, bu. Bak birisi bu. Leon'u var.
Bu kadar var. Arkadaşlar benim de hesabım.
Bu, bu da onun eski hesabı. Allah aşkına bu ne ya? Al, onun eski hesabı. Ya bu değil ya.
seksen elması var arkadaşlar. Gitti bir çocuk onu harcadı, kademe atladı.
Ya bu bu. Lazım intikamı.
Arkadaşlar hepimiz villada oturuyoruz ha.
Bu benim
Ya
Biz malikanede yaşıyoruz ya.
ama villada bazen
Bakın
Benim ana hesabımı da göster, dört bin kupalık otuz karakterli.
uyuyoruz.
evet bir tane.
Vallahi biz saç çekiyoruz.
Bugün Leon hesabı varmış. Arkadaşlar biz videodan sonra böyle kaç çekiyoruz harcıyoruz.
Arkadaşlar bak bir tane bir tane bir, bir tane onun
Arkadaşlar kedimiz hatta var.
onun bir tane hesabı var.
Ay, kedi, kedi.
Brawl Pass'lı. Brawl Brawl Pass'lı. Bakın bakın arkadaşlar, aa bu. Muhammed iki. Onun
Bu, bunu abime verdim.
evet. Aa bakın Brawl Pass'lı.
Arkadaşlar bütün hesapları zaten biz kendi aramızda paylaşıyoruz.
Ya yapma.
Bir tane Brawl
Benim ana hesabımı da göster.
ana hesabı o ki hesabı.
Kediyi de göster ya.
Arkadaşlar hiçbiri yok mail değildir.
Beni alıyorsun.
Biz yok maile karşıyız.
Yok yok.
Gmail alıyoruz arkadaşlar. <laughs>
Yapma elimiz hiçbir tanesi yok. Zaten
Arkadaşlar ama Gmail çalıyoruz.
Arkadaşlar isterseniz de Brawl Pass'ı yapmayı
Yapmayın lan. Şaka arkadaşlar şaka.
Benim
bile var, size veririz.
Aa, şeyin hesabını göster.
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Bir çıkış yap. Bir çıkış yap, bir çıkış yap.
arkadaşlar az önce videoyu durdurdum. Bir hemen oynamaya başlayacağız. İlk çekiliş yapacağım. Bir tane hesabı var. Ee, onun bir tane efsanesi efsanesi var. Ee, o da Amber. Çekiliş yapacağım ama bin aboneden.
Arkadaşlar şartlar şöyle.
Yorum yapın, like atın, abone olun.
İle bin abonede olduğu zaman da Amber'li ile Leon'lu hesap çekiliş yapacağım.
İle kuruş veriyoruz.
Bir abonede ama. Bin abone gelsin.
Yani
Çekiliş hemen olacak.
arkadaşlar
İle, ile beş kişiye seksen taş. beş kişiye de seksen taş. Bu zaman
Arkadaşlar Google Play kodu ile
Mortis. Mortis'e giriyorum.
Mortis Ring bu.
Tek hesaplaşma. Arkadaşlar bizim kulübümüze gelin. Gösteririm bu zaman. Mortis'in prosunu göreceksiniz. Evet arkadaşlar biz Mortis'in proyuz.
benim Mortis'im yok. Vardı hesabım ban yedi Leon'lu. Ne yapalım?
Ben kaçıyorum. Bir kere ben yapmayan e, hesabı aldım arkadaşlar. O hesap fulldu ama bağlandı vallahi.
Bir kere mi? Bir kere mi?
Arkadaşlar full, Mortis'i full. Her karakter kırk dört karakteri var.
Arkadaşlar bizim arkadaş.
Ananı. Şarjı bitecek arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşımız birazcık şakacı.
Videoyu kapatmamız gerekiyor.
Şakacı mı?
Biz asla yok mail almayız.
Arkadaşlar ben bunu on bin yıldız puanı,
Bu zaten çok easy.
Benim ana hesabımı göster.
Arkadaşlar şimdi benim hesabımı gösterecek. Benim hesabım.
onun ana hesabı bu. Efsanevileri çok var. Efsanevilere bakın ya. Ama hesabı kilitlendi. Bu eski hesabı. yirmi, yirmi sekiz günden yirmi altı gün.
Arkadaşlar şimdi benim hesabımı gösteriyoruz.
Üçüncü. Seninkini gösterdik.
Yok.
Yok. Bak arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın çok güzel. Tenisi bile var.
Bunu çekilişle verebiliriz ama beş bin abone olduktan sonra
Yok ya yüz hatta bin.
Yani.
elli bin abonede o hesabı aranızdan birinize vereceğim.
Arkadaşlar video burada bitiyor. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atın her videoya. E, e, geçmiş videoda hiç bir tane like atmadınız.
Arkadaşlar dislike atacakmışsın.
E,
Arkadaşlar like, yorum, abone olmayı unutmayın.
Dislike olmayın.
Hepiniz.